Bir dizi temaslar ve çiftçilere yönelik tohum dağıtımları için şehre gelen Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'i ziyaret etti. Belediye şeref defterini imzalayan Bakan Kirişci, daha sonra protokolle birlikte Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda toplantıya geçti. Toplantıda sunum yapan Başkan Fatma Şahin, çiftçileri sevindirecek iki müjdeli haber verdi. Bu kapsamda ÇKS'ye kayıtlı Gaziantep'li 33.180 çiftçinin maliyetlerini azaltmak için Çiftçi Kart ve mazot desteği sağlayacaklarını müjdeledi. Çiftçi Kart mobil uygulaması sayesinde çiftçiye verilecek eğitim ve desteklerden çiftçilerin haberdar olmaları sağlanırken, ayrıca mobil uygulamayla çiftçilerin eğitimlere ve desteklere başvuru yapmaları kolaylaşacak. Yine tarımsal destekler bu uygulama üzerinden yapılarak başta tarım kredi kooperatifleri olmak üzere zirai ilaç ve alet bayilerinde indirimler elde edilecek. Ayrıca anlaşmalı yerel marketlerde ve kooperatif bünyesindeki alışveriş merkezlerinde indirimler olacak. Bunun yanı sıra belediye personellerinin indirimlerden faydalandığı işletmelerden çiftçi kart sahipleri de yararlanabilecek. Öte yandan çiftçilerin girdi maliyetlerine destek olmak amacıyla %100 hibe ile 33.180 çiftçi ve üreticiye 2022 yılı için geçerli 4 milyon 46 bin 550 litre mazot desteği sağlanacak. Tarım ve Orman Bakanı Kirişci ise Gaziantep'in her bakımdan tutarlı, istikrarlı ve değişime açık bir şehir olduğunu dile getirerek, Gaziantep Türkiye için çok kıymetli bir şehir. Bizim için en mühim olan şeylerin başında merkezi yönetimle yerel yönetimin uyum ve ahenk içerisinde çalışması geliyor. Gaziantep bu konuda konuşmamın başında da değindiğim üzere çok kıymetli bizim için ifadelerini kullandı.